Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. A101'de indirim vardı ve hemen bir maskara satın aldım. 10 TL ve üzeri alışverişe Maybelline, yanlış telaffuz etmek istemiyorum, The Colossal Go Extreme maskarası 24.95'e düşmüştü. Ben de hemen satın aldım. Zaten Maybelline'in farklı ürünlerini de daha önce denemiştim ve incelemiştim. Çok da memnundum. Bu ürünü ilk defa deneyeceğim. Fırçası biraz daha önceki kullandığım maskaralardan farklı. Biraz daha tombul bir maskara fırçası var. Uçlara karşı doğru da inceliyor. Bu şekilde yakından incelemenizi istedim ve şimdi de kirpiklerde nasıl durduğunu hemen göreceğiz. Şimdi arkadaşımın kirpiklerini de deneyeceğiz. Kirpiklerinde herhangi bir makyaj yok. Sadece kirpik diplerine sürdüğü eyeliner var. O biraz kirpiklere değmiş olabilir. Bu önceki görüntüsü. Ben kendi kirpiklerimde çok fazla beğenmedim ama bence arkadaşımın kirpiğine uyguladığımız zaman çok daha güzel oldu. Özellikle şu an görüyorsunuz uyguladığımız tarafı. Maskaranın bu durduğu taraf, uyguladığımız taraf. Diğer tarafta da henüz uygulanmadı. Farkı da bu şekilde yandan net bir şekilde görebilirsiniz. Satın almak isteyenler için 10 TL üzeri alışverişe 24.95'e düşüyor ama dönem dönem internet sitesinde de farklı sayfalarda yine indirime giriyor, takip edebilirsiniz. Ben özellikle platin.com'dan satın alıyorum makyaj malzemelerimi. Orada çok güzel indirimler oluyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi her iki kirpiğine de deneyeceğiz ve o şekilde görmenizi istiyorum. Şu anda her iki kirpiklerine de uyguladık. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı da aşağıda yorum kısmından bekliyorum. Yine aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da bana aşağıda yorum kısmından yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.